Evet sevgili arkadaşlar, şöyle bir güzel TYT'lik bir sorumuz var. Ne diyor? Adrese dayalı nüfus sayım sonuçlarına göre Türkiye'nin yıllık nüfus artışı 2017 yılında binde 12.4 iken 2023 yılında binde 1.2 olarak gerçekleşti. Bu durum Türkiye'deki aşağıdaki hangisinin bir göstergesi olamaz? Şimdi ne olmuş arkadaşlar? 2017'den 2023'e bakın direkt en olan en temel etki şu: doğumların azalması. Tamam mı? Yani doğum oranlarının azalması. Şu bakalım. Doğum oranları azaldığı için nüfus artış oranı düşer mi? Düşer. Kilometre kare düşen insan sayısı arttığını. Bu dursun, bu aritmetik nüfus yoğunluğuyla ilgili. Genç bağımlı nüfus oranının arttığını arkadaşlar, genç bağımlı. Buradan kastedilen arkadaşlar çocuk, tamam mı? Genç bağımlı da kastedilen çocuk. Yani çocuk nüfusu bağımlı olan artıyor mu? Artmıyor. Aksine doğumlar azalıyor. Azalıyor. Bu olamaz. Doğum oranlarının ölümlerden fazla olduğu. Evet, doğumlar ölümlerden fazladır. Çünkü neden? Bak artı arkadaşlar, eksiye düşmemişiz. Buna ulaşabiliriz. Toplam nüfus miktarının arttığı. Evet, artıya. Artıdayız hala. Bakın 2023'te hala binde 1. Bak burada binde 12. Yani şöyle düşün. 12 kişi artarken burada bir kişi artıyor. Yani artmaya devam ediyor arkadaşlar. Tamam. Ama kilometre kare düşen insan sayısı arttığının duruma ulaşabilirim sevgili arkadaşlar. Çünkü kilometremiz değişmiyor değil mi? Yani Türkiye'nin kilometre karesi. O yüzden genç nüfus oranı artmıyor. Aksine azalıyor. Burada doğru cevap ne olacak? C seçeneği olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın.